Hepiniz okula gidiyorsunuz ya da gittiniz. Okulda birçok şey öğrendiniz. Matematik, fen, kimya, fizik, biyoloji, tarih, coğrafya ya da edebiyat. Bunun gibi çok şey öğrendiniz. Evet, çok güzel. Bu derslerin hepsi de faydalı. Belki de bunun yararını da çok gördünüz. Ama kimse size şunu söylemedi. Hayatın en önemli dersleri okulda öğrenilmez. Şimdi diploması olan herkese söylüyorum. Diplomanız olabilir ama size anlatacağım yedi tane hayat dersi, hayattan öğrenebileceğiniz derslerden özellikle yedincisi hayatınızı değiştirecek. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi, eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenirseniz de beğen butonuna basmayı unutmayın. Şimdi hepimiz okula gittik. Okulda notlarımız vardı. Her zaman başarılı olmamız, çalışkan olmamız, başarılı olmak için sınavlara çok çalışmamız ve sınavlarda iyi notlar almamız istendi. Tabii ki çalışalım. Tabii ki okulda başarılı olalım. Tabii ki okuduğumuz alanda kendimiz için en iyisini, ailemiz için en iyisini ve o alanda başarılı olabilmek için en iyisini yapalım. Ancak tüm bunları yaparken unutmamanız gereken bir husus var. O da hayatta notlardan daha önemli şeyler var. Hayatta notlardan daha önemli şeyler olduğunu söyledik ya. İşte bunların birincisi insan ilişkilerinin notlarınızdan daha önemli olduğudur arkadaşlar. Şöyle bir geriye dönük bir düşünün bakalım. Okul hayatınızı bir inceleyin. Lise hayatınız olabilir, üniversite olabilir, yüksek lisans bölümü olabilir. Buralarda sürekli sadece ders çalışan, sadece notlara odaklanan, bir tek derdi notlar olan arkadaşlarınızı bir düşünün. Şöyle karşılaştığınızda, geriye doğru baktığınızda bir baktığınız onlar gelmiş sıradan bir işe sahip. Belki de daha henüz iş bile bulamamış. Ancak sürekli insan ilişkileri geniş olan, çevresi geniş olan, insanlarla sohbet eden, sosyal ilişkilerini geliştiren, etrafı geniş arkadaşlarınızın bir anda zenginleştiğini, kendilerine ait işler kurduklarını, birçok yerdeki bağlantıları sebebiyle çok farklı konumlarda sizin beklentinizin çok daha üstünde yerlere geldiklerini görebiliyorsunuz. Peki burada ne devreye giriyor? İşte burada okulda öğrendiğiniz notlar değil, okulda öğrenemediğiniz o insan ilişkileri devreye giriyor. Şunu unutmayın. Eğer hayattan bir ders almak istiyorsanız hayatın size vereceği ilk ders insan ilişkilerini notlarından daha önde tutun. Bunun bir tesadüf olduğunu düşünüyorsan yanılıyorsun. Zira psikoloji üzerine yapılan çalışmalar, özellikle de Goleman'ın yaptığı çalışmalar diyor ki insanların özellikle iş hayatındaki başarılarının yüzde seksen beşi sosyal zekalarına ve duygusal zekalarına bağlıdır. Bakın, diploma notlarına demiyor. Matematikte kaç not aldığını söylemiyor. Ya da okulda ne kadar başarılı olduğunu, kaç tane okulu birincilikle bitirdiğinden bahsetmiyor. Diyor ki insanların sosyal ilişkileri iyiyse, sosyal zekaları yüksekse, diğer insanlarla bağlantı ve ilişki kurabiliyorlarsa bu kişilerin iş hayatında başarılı olma oranı yüzde seksen beş daha fazla. Şuna baksanıza, yüz kişiden seksen beşi diyor ki en az başarılı olacak. O yüzden size okulun öğretemediği ama hayattan alabileceğiniz en önemli ders notlarınızdan ziyade insan ilişkilerine önem verin. Bu arada notlarınızda başarısız olun, ders çalışmayın, işte notlarınızı bir kenara bırakın demiyoruz. Notlarınızı hayatınızdaki her şeyden önde tutmayın. İlişkilerinizi geliştirmekten önde tutmayın. Ders çalışacağım diye bütün ilişkilerinizi insanlardan koparmayın. Sosyal ağınızı, network'ünüzü, sosyal alandaki ilişkilerinizi mutlaka geliştirin. Emin olun notlarınızdan size de çok daha faydası olacaktır.
Peki notlardan daha önemli dediysek eğer bu sosyal ilişkileri, bunu nasıl yapacaksınız? Nasıl geliştireceksiniz? Öncelikle insanlarla tanışın. Onlarla bağ kurun. Sohbet edin. En önemlisi dinleyin. Anlatın, ancak anlatılanları can kulağıyla da mutlaka dinleyin. Bu bağınızı geliştirin. Özellikle size ihtiyaç duydukları alanlarda insanlara yardımcı olmaya çalışın. Özel günlerini, üzüntülü veya sevinçli özel günleri. Bunları görmezden gelmeyin. İlişkilerinizi geliştirin. Sosyal ortamlarda bir arada olun ve bazı anıları biriktirerek birlikte paylaştığınız oranları arttırın. Bu şekilde yaptığınız zaman sosyal ilişkileriniz gelişecek, sosyal ağınız gelişecek, sosyal network'ünüz gelişecek ve gerek iş hayatında, gerek özel hayatınızda ve gerek sosyal hayatınızda beklediğinizden çok daha iyi bir yere gelecek. Okulda öğrenemeyeceğiniz ancak hayatta öğrenmeniz gereken bir diğer beceri ise başarısızlık korkusunun eşittir gelişimin katili olduğu gerçeği. Okula gittiniz, okulda bir sınava girdiniz, sınavdan diyelim ki düşük not aldınız. Ne olabilir? Büyük ihtimalle karnenize bir zayıf gelir, defterinize kırmızı kalemle bir çarpı çizilir ve siz kendi içinde bulunduğunuz o noktada başarısızlıkla etiketlenir ve bu başarısızlıkla yüzleşmek, bununla mücadele etmek ve bunun da getirdiği korkuyla mücadele etmek zorunda kalırsınız. Peki şöyle düşündüğünüzde okulda hata yaptınız, düşük not aldınız. Peki hayatta hata yaparsanız ne olur arkadaşlar? Gelişirsiniz. Yani neden? Ders alırsınız çünkü. Şöyle düşünün. Okulda bir sınava girdiniz ve düşük not aldınız. O düşük notu eğer başarısızlık olarak adletmezseniz hayatın içine geldiğinizde ne yaparsınız? Nerede hata yaptığınızı görüp o hatayı tekrar yapmayarak oradan ders almış olursunuz. Şimdi bu konuda sizi suçlayamam. Ben kendim için de söylüyorum. Yani ben de hayatım boyunca birçok sınava girdim. Birçoğunda başarılı oldum, birçoğunda da başarısız oldum. Fakat geldiğim noktada başarısızlıklarım ve başarılarım arasındaki fark, yani başarı oranımın artışı bugün size bunları anlatmamı sağlayacak bir meslek, bir ünvan ya da bir uzmanlık alanını ge- geliştirmemi sağladı. Ben de sizler gibi yetiştirilirken şöyle yetiştirildim arkadaşlar. Başarısız olursan felaketle sonuçlanır. Başarısızlık felaket. Şimdi bu denklemin içerisinde özellikle erken yaşlarda. Şimdi ben belki bunu izleyen bir ergen arkadaşım vardır. on dört on beş yaşlarında bir öğrenci kardeşim vardır. Ya da üniversiteye yeni giden, orada başarı ve başarısızlık üzerine çalışmalar yapan, hayatın içerisindeki yönünü nereye doğru götüreceğini bilemeyen arkadaşlarım vardır. Onlar da benim gibi yetişti. Başarısızlık eşittir felaket. Hatta şu anda ilkokuldan bile başlayabiliyor ama özellikle ortaokul ve liseye giden öğrencilerimiz, o gençlerimiz, o kardeşlerimiz öyle bir başarısızlık eşittir felaket döngüsüyle yetiştiriliyorlar ki bu sınavlardaki o korkular, o sınava hazırlanma süreçleri, hatta başarısızlık yüzünden intihar eden vakalara kadar birçok olumsuzlukla karşılaşıyoruz. Fakat başarısızlık eşittir felaket denklemini değiştirmeli. Başarısızlık eşittir gelişimin antrenmanı denklemini yerine koymamız gerekiyor. Şimdi bunu izleyen anne babalar varsa, özellikle çocukları sınava hazırlanan anne babalar varsa şunu unutmayın. Eğer sizin çocuğunuz hiç başarısızlık yaşamazsa hiçbir şey öğrenemez. Çünkü sürekli doğru yaptığını düşünen bir çocuğun hayatta yanlışla, hatayla karşılaştığında neyi nasıl düzelteceğini bilmemesi onu çok daha büyük felaketlere sürüklüyor.
sürükleyecektir. O yüzden hatanın bir felaket değil, hatanın gelişim için bir antrenman, yani o sürece doğru giden, doğruyu bulma sürecine giden, hataların üzerinden yeniden öğrenmeyi kolaylaştıran bir araç olduğu gerçeğini hem kendimize hem de çocuklarımıza aşılamalıyız. Tam bu noktaya geldiğimizde psikolojide çok önemli bir kavram var. Carol Dweck tarafından oluşturulan Growth Mindset teorisine göre iki tane zihniyet var. Bir tanesi sabit zihniyet, bir tanesi ise gelişen zihniyet. İşte şimdi bu iki zihniyet arasındaki farka bakacağız. Dweck tarafından ortaya atılan bu teoriye göre diyor ki sabit zihniyet, insandaki zeka, yetenek ya da başarı duygusu ya da başarı becerisi doğuştan gelir ve bir daha değiştirilemez. Yani diyor ki ben matematikte kötüyüm, asla iyi olamam. Ben koşuda kötüyüm, asla iyi olamam. Benim insan ilişkilerim çok zayıf, ben asla insan ilişkilerimi geliştiremem. O yüzden bu teori diyor ki sabit zihniyete sahip kişiler başarısızlıktan çok korkarlar. Neden? Çünkü diyorlar ki ben başarısız olduğumda bu benim kapasitemi kanıtlayacak. Yani diyelim ki ben matematik sınavına girdim ve on aldım. Demek ki benim zeka düzeyim on alabilecek düzeyde olacak. Ya da ben koşuya girdim fakat koşu yarışmasında başarısız oldum. En geride kaldım. Demek ki ben hayat boyu bir koşuda en geride kalacağım diye düşünmeye başlıyor. Ne yapıyor? Bakın sabit zihniyet budur işte. Diyor ki benim bir özelliğim var, asla gelişmez. Ben böyle geldim, böyle gideceğim. Yani matematiğim kötü mü? Ben hayatım boyunca matematiğim kötü olacak. Ben insan ilişkilerinde zayıf mıyım? Benim hayatım boyunca insan ilişkilerim zayıf diyecek. Ve bu şekilde ne yapacak? Artık yarışmaktan vazgeçecek. Korkacak, içe kapanacak, geriye çekilecek. Kendisini sürekli insanlarla olan rekabet, gelişim ya da var olan potansiyelini geliştirecek faaliyetlerden geriye çekecek ve kendi kabuğuna çekilip başarısız ve mutsuz bir hayat yaşayacak. Peki teorimizin ikinci bölümü neydi? Gelişen zihniyet. Gelişen zihniyet de sabit zihniyetin tam tersine diyor ki zeka ya da yetenek veya bilgi veya beceri. Bunların tamamı doğuştan evet belli potansiyelle gelir fakat geliştirilebilir, değiştirilebilir, artırılabilir. Eğer negatif yönde olursa da azaltılabilir. Yani diyor ki insan verdiği emek, çaba ve bununla beraber getirdiği beceri gelişimiyle beraber hayatın içerisinde bir süre gelen bir beceri ağı içindedir. Yani der ki ben şu an bu beceriye sahibim, şu kadar çalışır, şu kadar antrenman yapar, şu alanlarda kendimi geliştirirsem ve bu noktadan bu noktaya varırım. Diyelim ki matematikte başarım yüzde kırksa ben çalışırsam bunu yüzde seksene çıkarabilirim. Diyelim ki ben bugün on kilometre bisiklet sürebiliyorsam bunu elli kilometre bisiklet sürmek için üç ay boyunca düzenli aralıklarla bunu arttırırsam ben bunu başarabilirim. İnsan ilişkilerinde zayıfım, İnsanlarla konuşmakta zorlanıyorum. Eğer ben her gün en azından tanımadığım bir insanla tanışırsam günün sonunda, diyelim ki bir ayın sonunda otuz farklı insanla sosyal ilişki kurabilirim ve kendimi bu alanda geliştirebilirim. Sonuç olarak bu kişi ne yapmış oluyor? Daha çok deniyor, daha çok öğreniyor ve daha çok olumlu sonuçla beraber kendini daha çok geliştirerek bu hayatın içerisindeki zeka ve yeteneğin sabit değil, gelişebilen, insanın emek ve çabasıyla ilerleyebilen bir süreç olduğunu, bunu yaparken de hata yaptığında, başarısız olduğunda bunların bir felaket değil, bir öğrenme fırsatı olduğunu değerlendiriyor ve bu noktada herhangi bir şekilde gerek özgüven problemi yaşamıyor, gerekse hayatın deneyimle öğrenilebilen bir süreç olduğunu öğrenmiş oluyor.
Okulun size öğretemeyeceği ancak hayatta en acil öğrenmeniz gereken bir diğer durumda arkadaşlar para yönetimidir. Evet, okula gittiniz, anne babanız belki bir harçlık verdi ya da belki düzgün bir harçlığınız bile olmadı. Ancak beslenmeniz oldu. Sabah okula gittiniz, okulda yemeğinizi yediniz ya da harçlığınız vardı, kantinden bir şeyler aldınız, eve geldiniz. Bir ihtiyacı olduğunuzda anneniz babanız aldı. Herhangi bir konuda bir harçlık ya da bir paraya ihtiyacınız olduğunda yine bunu anne babanız ya da yakınlarınız karşıladı. Fakat siz üniversiteyi bitirdiniz, ilk kez geldiniz, ilk kez maaş aldınız. Fakat maaşı aldınız, tam geldiniz, açtınız bankamatikteki uygulamanızı, bir baktınız kredi kartınız yetmiş beş bin lira gelmiş. Okulda evet size çalışmayı, meslek edinmeyi, ders çalışmayı ve bununla beraber bir iş edinmeyi, bir meslek edinmeyi, belki atanacaksınız bir devlet kurumuna, orada atanıp çalışmayı öğretiyor fakat parayı yönetmeyi genellikle öğretmiyorlar. Hatta bizim ülkemizde parayla ilgili şeyler ayıp bile karşılanıyor. İşte insanlar maaşlarını söylememeleri gerekiyor, parayla övünmemeleri gerekiyor. Gerçi o eski Türkiye'de kaldı artık, biliyorsunuz görgüsüzlük ülkemizde de moda olmaya başladı. Ancak biz yine de gerçeklerle üzerinden hareket edelim. Para yönetimi hayatta öğrenmeniz gereken en temel şeylerden biridir arkadaşlar. Şunu unutmayın. Şu an ülkemizde veya dünyada paranız yoksa hiçbir şeysin. Şimdi gelelim o kişisel gelişim hususlarına. Bakın ben de psikolojiyle ilgileniyorum. Bu benim uzmanlık alanım. Fakat boş kişisel gelişim hayallerini kimseye satmayalım arkadaşlar. Parasız hiçbir şey olmaz. O yüzden belli bir miktar paranız olmak zorunda. O yüzden bu paranız olduktan sonra da en önemli şey devreye giriyor. Bu parayı idare edebilme beceriniz olması gerekiyor. İşte okullarda öğretilmeyen, bence çok eksik olan ancak hayatın ilk size öğreteceği, sizi parasız bırakacağı, bu parasızlıkla öğreteceği, çoğu zaman da mağdur edeceği şey hayatın içerisindeki en temel şeylerden biri, en temel derslerden biri para yönetimi olacaktır. O yüzden ne yapın edin, okulda öğrenemeseniz de paranızı idare etmeyi öğrenmelisiniz. Okulda öğrenemeyeceğinizi düşündüğüm bir diğer temel şey de arkadaşlar zaman yönetimi. Şimdi okula gittiğinizde size hemen ilk gün, hatta bugün okulların başladığı ilk gün arkadaşlar. Bugün sekiz Eylül ve ben bu videoyu okulların başladığı ilk gün çekiyorum. Şimdi bugün okullar başladı. Biz sabah ne yaptık? Çocukların her birine birer ders programı verdik. Şimdi ders programı verdik ama hiçbir çocuğun eline hayat programı vermedik. Şimdi ders programında ne oldu? Ben günlerinin yedi saatinde ne yapacaklarını öğrettim onlara. Fakat ondan sonraki hayatlarını nasıl planlayacaklarını öğretemedim. Öğretemem. Çünkü okul hayatın içerisindeki küçük bir bölümdür. Küçük bir çerçevedir arkadaşlar. O yüzden siz hayatın içerisinde ders programı aldığınız gibi hayatın kendisi içerisinde bir zaman yönetim programı almıyorsunuz. Ne yapmanız gerekiyor? Hayatın içerisindeki zamanı kendiniz planlamanız, kendiniz yönetmeniz ve bu zaman yönetimiyle beraber hayatın içerisindeki başarı ve başarısızlıklarınızı planlamanız gerekiyor. Şunu unutmayın. Hayat kendi içerisinde hem çok uzun hem çok kısa bir zaman dilimi. Eğer siz yirmi dört saatinizi düzgün planlarsanız her şey yeter. Düzgün planlamazsanız da hiçbir şey yetemeyecek bir hale getirebilirsiniz. Yani günleriniz akıp giderken zamanın elinizden kaydığını hissedersiniz. Aksine dolu dolu yaşadığınızda, hatta bu noktada Acar Baltaş'ın çok güzel bir lafı var. Diyor ki hayatın tadına varmak istiyorsanız hayat sofrasından karnınız tok ayrılmalısınız diye. Gerçekten de öyle arkadaşlar. Bu söze çok katılıyorum.
O yüzden hayatınızı planlarken önceliklerinizi belirleyin. Sizin için faydalı ve faydasız olan şeyleri birbirinden ayırın. Sizin için önemli ve hayati olan noktaları bir kenara bırakın. Diğer şeyleri ise bir başka kenara bırakın. Bunun arasında seçim yaparken önce hayati olanları, sonra diğerlerini seçmeye çalışın. Fakat siz kendi hayatınızı önemli ya da önemsiz, karışık bir şekilde başkalarının söylemleriyle birilerinin sizi yakanızdan çekiştirmesiyle yaşarsanız o zaman hayat doyumunuz azalır, zaman yönetiminiz olmaz ve bunu da okulda öğrenemediğiniz gibi hayatın içinde de öğrenmekte zorlanırsınız. Ondan sonra geriye dönüp bir baktığınızda hayatın elinizden kayıp gittiğini görmüş olursunuz. Bunun için okulda öğrenemeyeceğiniz en temel şey olan zaman yönetimini, hayattaki zaman yönetimini çok iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor. Okulun bize öğretemeyeceği bir diğer temel hayat dersi ise arkadaşlar kendimizi anlamak. Çünkü okulda biz genellikle şunu yaparız. Okulda öğrenemediğiniz bir diğer hayat dersi ise arkadaşlar bence iletişim becerilerinin önemi. Biz okulda genellikle şöyle yaparız. Siz kendinizi ifade ederken ya da siz kendinizi anlatırken genellikle buna yeterince zaman ayıramayız. Özellikle kalabalık sınıflarda okuyorsanız, bulunduğunuz bölge içerisinde yetiştirilmesi gereken bir program varsa iletişim konusu her zaman bir noktadan sonra beklendiği gibi değer kazanmıyor. Kendi okulun hayatınızı bir düşünün bakalım. Belki çoğu zaman kendinizi anlatmak istediğiniz zaman anlatamadınız. Özellikle lise döneminizde düşünsenize içinizde fırtınalar kopuyor. Bu iletişimle beraber kendinizi anlatmak, karşı tarafa duygu ve düşüncelerinizi aktarmak istediniz. Ancak çoğunuz bunu yapamadı. Derdinizi anlatamadınız. Kimseye bir şey söyleyemediniz. Ya da söylediniz ama anlamadılar. Ya da söylemek istediniz ama alay ettiler. Ya da söylediniz ama o gün sizi rezil olduğunuzu düşündürecek kadar sizinle bu hususta konuştular ya da güldüler ya da bununla ilgili bu iletişim becerilerinizin üstüne sizi sindirecek kadar tepki gösterdiler. Ama ben şuna eminim. İyi bir fikir, iyi bir duygu, güzel bir anı anlatılmadığı zaman çöpe gider arkadaşlar. Şöyle düşünsenize, iyi bir fikriniz var. Belki de birçok şey insanın gelişimine neden olacak, birçok problemi ortadan kaldıracak. Fakat siz bunu anlatamıyorsunuz. Resmen bunu alıp buruşturup çöpe atmış oluyorsunuz. O yüzden insanların okulda size yapamadıklarını siz hayatın içerisinde yapmalı. İnsanları iyi dinlemeli, onları iyi anlamalı, empati kurabilmeli ve kendinizi de gerektiğinde iyi bir şekilde izah etmelisiniz, anlatmalısınız. Kendinizi anlatmaktan çekinmeyin. Bakın bizim kültürümüzde insanın kendini anlatması genellikle e, kibirle ilişkilendiriliyor. Yani ben kendimi anlatırsam işte beni kibirli görürler, işte kendini beğenmiş görürler. Alakası yok arkadaşlar. İnsan kendini anlatmadığı zaman anlaşılamaz. Fakat iyi özelliklerinizi mutlaka dile getirin. Şunu unutmayın. Siz kendinizi anlatmazsanız, doğru iletişim kuramazsanız hem karşınızdaki kişiyle olan ilişkiniz zedelenecek, hem belki de onlar için ve kendiniz için çok önemli olan şeyleri gözden kaçırmış olacaksınız. Bunun için okulda öğrenemeyeceğiniz ancak hayatta öğrenmeniz gereken temel şeylerden biri olan iletişim becerilerini hiç hafife almayın, unutmayın. Dünya iletişim becerileri üzerinden, kendini iyi anlatma becerileri üzerinden yürüyor.
Dünyada ses getirmiş insanların bu şarkıyla olabilir, şiirle olabilir, protestoyla olabilir, siyasetle olabilir, tarihiyle olabilir. Ne olursa olsun iletişim becerilerini iyi kullanmak en temel ortak özellikleri olmuştur. Ve siz de kendinizi ifade etmek ve hayatın içerisinde gelişmek istiyorsanız iletişim becerilerinize çok önem verin. Videonun da başında demiştim ya, özellikle yedinci maddeye dikkat edin diye. Şimdi yedinci maddemiz arkadaşlar mutluluk. Şimdi okulda mutluluk bir şekilde puanla ölçülüyor. Nasıl ölçülüyor? Şimdi mutluluğun bir metresi var? Tabii ki yok ama şöyle bir durum var. Bir sınava girdiğiniz sınavda herkes notları açıklandı. Herkes elli almış, siz yüz almışsınız. Aferin sana dediler. Çok mutlusunuz. Ölüyorsunuz mutluluktan. Koltuklarınız kabarmış. Herkes size bakıyor. Herkes size imreniyor. Eve gittiniz. Anne, baba herkes elli aldığı yerde ben yüz aldım diye övünmeye başladınız. Peki sonra ertesi gün fen bilgisi sınavı var. Girdiniz, on aldınız. Bu sefer de mutsuzluktan öldünüz. Mutsuzluktan kahroldunuz. Mutsuzluktan içiniz içinize sığmıyor. Şimdi bir gün önce mutluyken bir gün sonra mutsuzdunuz. Yani okuldaki mutluluğun ölçüsü rakamla yazılıyor. Fakat gerçek hayatta böyle bir şey yok. Şimdi gerçek hayata baktığınız zaman hiçbir mutluluğu puanla ya da başka bir şeyle ölçemez. Peki neyle ölçersiniz? Yaşam alışkanlıklarınızın kalitesiyle. Zira bu konuda hani psikolojiyle ilgileniyorsanız bilirsiniz pozitif psikoloji diye bir akım var. Pozitif psikoloji diyor ki insanlar başarılı olduğu için mutlu olmazlar. Mutlu insanlar başarılı olur. Şimdi hocam mutsuz ama başarılı kimse yok mu? Biz istisnalar üzerine konuşmuyoruz. Genel doğrular üzerine konuşuyoruz. Bakın siz şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Ben işte atıyorum matematikten yüz alırsam mutlu olurum. Ben işte atıyorum fen bilgisinden elli alırsam mutlu olurum. Fakat pozitif psikoloji diyor ki aksine zaten mutluysanız, mutlu olmayı biliyorsanız siz zaten başarılı oluyorsunuz. O yüzden puanla, rakamla ölçülebilen şeyler size mutluluğu getirmez. İşte hayat size mutluluğu öğretmek üzerine kurulu bir düzendir. Buradaki mutluluktan kastım Polyannacı o kişisel gelişim kitaplarındaki affedersiniz ama dandik mutluluk gölgelerinden bahsetmiyorum. Şundan bahsediyorum. İyi hissetmek, kendinizi huzurlu hissetmekten, kendinizi rahat hissetmekten, o hayatın içinde olmaktan, mutlu hissetmekten bahsediyorum. İşte hayatınızı değiştirmek istiyorsanız mutluluğunuzu başarı ya da başarısızlığa endekslemeyi bir kenara bırakın. Onun yerine önce mutluluğu öğrenin. Zaten beraberinde başarı gelecektir. İşte bunu yaptığınız zaman okulda öğrenemediğiniz en temel şeyi öğrenmiş olacaksınız. Kendinizi mutlu edebilmeyi öğrenmiş olacaksınız. Evet arkadaşlar, bugün sizinle okulda öğrenemeyeceğiniz ancak hayatta olmazsa olmaz öğrenmeniz gereken yedi beceriyi konuştuk. İlişkiler, başarısızlıkla barışmak, zaman yönetimi, para yönetimi, öz farkındalık, iletişim ve mutluluk. Bu yedi tane dersi alırsanız, bu yedi tane dersi hayatınıza eklerseniz emin olun diplomanız olmasa da siz bu hayatta mutlu olacaksınız. Mutluluk diploma ile ilgili bir şey değildir. Okumakla ilgili bir şey değildir. Ya da bir yerden mezun olmakla ilgili bir şey değildir. İyi bir hayatın anahtarı diploma değildir. İyi bir hayatın anahtarı sadece okul okumuş olmak da değildir arkadaşlar. Tabii ki okula gidin. Tabii ki hayatınız boyunca eğitimden vazgeçmeyin. Tabii ki hayatınız boyunca gelişin. Ancak size iyi bir hayat sunmanın yolu, size iyi bir hayat vermenin yolu ya da bir hayatınız var ama bunun içerisinde mutlu olmanın yolu okuldan geçmiyor.
Sadece bunu unutmayın. Okul hayatın bir parçası fakat kendisi değil. Hayatın bir parçası olan bu okulda peki siz hangi hayat dersini öğrenmek isterdiniz? Ben çok merak ediyorum. Eğer bu konuda bir ekleme yapmak isterseniz videonun altındaki yorum bölümüne ekleyebilirsiniz. Ben bir de şeyi merak ediyorum. Ya şimdi mesela ben okulda hayatımla ilgili birçok ders ettim. Şimdi bunları belki videonun içerisinde anlatmak istemedim. Ee, sizi etkilememek için ama şöyle yapalım. Siz hayatınızda okulda öğrendiğiniz çok önemli bir hayat dersini bana anlatın bakalım. Yorum bölümüne yazın bakalım. Size hayatta okulda size öğretilen en önemli hayat dersi neydi? Neyi öğrendiniz? Ya da okulda yıllarca öğrenemediğiniz ama hayatta bir günde size öğretilen hayat dersini benimle paylaşırsanız memnun olurum. Belki bu videoyu izleyen sizin gibi birçok arkadaşımız da bundan faydalanır. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bu videoyu eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmanız benim için çok önemli. Lütfen beğen butonuna basın ve kanala abone değilseniz de abone olursanız bundan sonraki videolarda daha hızlı bir şekilde iletişim kurarız. Yeni bir video daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.